Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Dün Lagarde'ın açıklamalarından sonra 2022 yılında halihazırda faiz artırımı beklemediklerini, bunu planlamadıklarını belirtmesiyle birlikte biraz daha güvercin açıklamalar güçlenen dolar karşısında Euro'yu baskılamış durumda. Bugüne bir miktar yatay bant aralığında hareket gösterse de 1.34'lerin aşağısına sarktık. Bizler için şimdilik 1.1368 seviyesi önemli bir seviye. Hemen aşağısında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Günlük kapanış gelmesi halinde de 1.13.00, 1.12.74 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar öğle saatlerinde sanayi üretimi tarafında ABD için negatif veriler gelirse de Euro bölgesinde bir miktar toparlanma gerçekleşebilir ve 1.13.68'in üzerinde kaldıkça da 1.13.94 seviyesini hedefleyebiliriz. Sterlin tarafında bugün itibariyle gelen ekonomik veriler bir miktar pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle istihdam sayısındaki artış ve işsizlikteki düşüşle birlikte sterlin şimdilik dolar karşısında güçlü devam etmeye çalışıyor diye aktarabiliriz. Bizler için alıcılı atakların devam etmesi durumunda 1.35.96 seviyesini takip edebiliriz. Öğle sonrasında dolar lehine gelebilecek gelişmelerle birlikte tekrar satış baskısını hissederse de 1.34.33'ü kırılması halinde de 1.33.12'yi takip edebiliriz. Türk lirası tarafında Perşembe günü açıklanacak politika faizi öncesinde ekonomistlerin beklentileri medyan beklentinin 100 baz puan düşüşü tekabül ettiğini gösteriyor ve bunun şimdilik fiyatlamasıyla birlikte 10.20 seviyelerini aşmış durumdayız. Bizler için yükselişin devamında Türk lirası tarafında 10.40 seviyesini takip edebiliriz. Kırılması halinde de 10.73 seviyesi önemli direnç kademelerinden olacaktır. Halihazırda aşırı alım bölgesinde de yükselişimiz sürüyor. Bir miktar kar satışı gelmesi durumunda da 10.17 seviyesini kırılması halinde de 9.94 seviyesini takip edebiliriz. Altın tarafıyla birlikte yarın açıklanacak Euro bölgesindeki enflasyon oranı bizler için önemli olacak. Bugün Euro bölgesindeki çoğu ülkenin enflasyon oranlarında beklentiler üzerinde geldiğini söyleyebiliriz. Ve enflasyonun dünyada da artış göstermesi altına yaradığını bir miktar aktarabiliriz. Bu gelişmelerle birlikte 1870'lerin üzerinde taşındık ons altında. Önemli seviyelerde seyrediyoruz. 1887 ve 1904 seviyeleri alıcılı ataklarda takip etmemiz gereken seviyeler. Halihazırda son 8-9 işlem gününde yükselişini sürdüren ons altınla birlikte bir miktar kar satışları görülürse de 1861 seviyesini takip edebiliriz. Petrol tarafında şimdilik dünkü düşüşün ardından sabah saatlerinde biraz alıcılı ataklı görülse de tekrardan enflasyonu baskılamaya çalışan ABD tarafının Biden ve ekibinin bu konularla ilgili yaptıkları çalışmaları biliyoruz ve petrol rezervlerinden satış yapabilecekleri ihtimaliyle birlikte petrolde bir miktar düşüşler sergileniyor. Özellikle ham petrol tarafında 80-20 önemli bir seviye. Günlük kapanış bunun altında gelirse de 78-32 ve 76-22 dolar seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar alıcılı ataklar görülmesi durumunda da 82-16 önemli direnç kademelerinden olacaktır. Euro bölgesindeki genel itibariyle GDP tarafında gayri safi yurt içi hasılalarında beklentiler dahilinde yüksek geldi ve bunun olması da Dolaylı olarak da endeks tarafını yaradığını söyleyebiliriz. Her ne kadar şimdilik enflasyon euro para birimini baskılasa da DAX endeksindeki alıcılı ataklarla birlikte rekor seviyelere geldik. Bir miktar daha alıcılı atakların devam etmesi durumunda yeni rekorların 16.865 orta vade için gelebileceğini söyleyebiliriz. Tekrar kar satışı gelmesi durumunda da 16.215 bölgesi pivot bölge. Bu seviyenin günlük kapanış altında gelirse eğer 15.920 seviyesini takip edebiliriz. Kripto paralara hem Joe Biden'ın dün imzaladığı altyapı paketinin içeriğiyle birlikte hem de Çin tarafıyla ilgili sıkıntılı bir süreç başladığını söyleyebiliriz. Özellikle Çin tarafında mining yapan insanlara ciddi yaptırımlar, cezalar gelebileceğiyle ilgili dünkü haberler. Ayrıca de Biden'ın kriptolara regüle olması için sert içerikli bir paket hazırlığında olduklarını söylediler. Bu da yankı buldu ve bugün itibariyle 60.000 seviyelerinin aşağısına indik. 58.100 seviyesi önemli destek kademesi olacaktır. Günlük kapanış bu seviyenin altında gelirse 54.500 seviyesini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar toparlanma ile birlikte tepki alımları gelirse 63.695 ve 68.520 seviyelerini takip edebiliriz. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.